Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben eğitmeniniz Hasan. Bugünkü eğitimimizde internet hızımızı nasıl arttırabiliriz? Biraz bunlara değineceğiz arkadaşlar. Farklı yöntemleri kullanacağız. Ön bellekleri değiştireceğiz. Hatta arkadaşlar kullandığınız tarayıcının bile internet hızınıza etki ettiğini buradan canlı olarak arkadaşlar göreceksiniz. O yüzden dolayı da şimdi bu eğitimde her şeyi yaptıktan sonra arkadaşlar, ama şunun garantisini veremiyorum. Onu da baştan söyleyeyim. Kesin internetiniz hızlanır diyemiyorum arkadaşlar. Çünkü bakın, eğer kablolu bir bağlantı kullanıyorsanız arkadaşlar, fiber optik kablo olur, bakır kablo olur, hiç fark etmez. Kablolarda yaşanan veya bağlantı noktalarında yaşanan sorunlardan dolayı internet hızınız düşmüş olabilir arkadaşlar veya cihazlarınız arızalanmış olabilir. Bu gibi sorunlardan dolayı da arkadaşlar, yani bunlardan dolayı kaynaklanan sorunlara biz buradan herhangi bir müdahale yapamıyoruz. Veya PAP noktalarından kablosuz olarak arkadaşlar internetinizi alıyorsanız da etraftaki sinyaller sinyal kalitenizi düşürüyor olabilir arkadaşlar veya PAP noktasında meydana gelen bir arıza bir hataya neden olmuş olabilir. Bunları da internet servis sağlayıcınızla görüşüp onların halletmesini beklemek zorundasınız arkadaşlar. Ancak buradaki benim size söyleyeceğim 5-6 tane önemli husus var. Bunlara bakacağız hepsine. Eğer internet hızımız hala arkadaşlar yavaşsa o zaman ne yapacağız? Tabii ki de internet servis sağlayıcımızı arayacağız arkadaşlar. İnternetimiz düzelirse de herhangi bir problem olmadığını buradan göreceksiniz arkadaşlar. Öncelikle ilk yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Bakın, bize taahhüt edilen hız ne kadar? Yani bizim internet paketimizin hızı. Mesela 16 megabit indirme, 5 megabit de yükleme hızlarımız var diyelim bizim. Ancak bize 2 megabit indirme, 3 megabit de yükleme veriliyor. Bu gibi durumlarda şuna bakmamız gerekiyor. İmzaladığımız sözleşmeye arkadaşlar. Eğer sözleşmede minimum 2 megabit ve üzeri yazıyorsa, bakın siz paketi 100 megabit bile alsanız size orada sözleşmede belirtir. Minimum 2 vesaire diye. Eğer bu ibarelerin altındaysa arkadaşlar sözleşmenizi herhangi bir ücret ödemeden feshedebilirsiniz ve başka bir internet servis sağlayıcıyla çalışabilirsiniz arkadaşlar. 24 ay ben buraya işte imza attım. İlla ki onu kullanmak zorundayım. Hayır, böyle bir şey yok arkadaşlar. Size taahhüt ettikleri interneti vermek zorundalar. O kadar. Daha sonra arkadaşlar tabii ne yapıyoruz? Hız testi yapıyoruz arkadaşlar. Önce hız testini nereden yapıyoruz? Hemen şuradan ekranlarımıza geçiş sağlayalım arkadaşlar. Hız testini speedtest.net'ten yapıyoruz arkadaşlar. Benim burada iki tane ekranım var. Bunun da sebebini birazdan sizlere anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar hız testini yapıyoruz. Hız testini de kablosuz olarak yapmıyoruz. Bilgisayarımıza kabloyu bağlayarak yapıyoruz hız testini. Çünkü kablosuz olarak yapılan hız testlerini kesinlikle kabul etmiyorlar arkadaşlar. Bakın şu an bizim kablomuz burada gördüğünüz gibi bağlı ve hız testlerini yaptık. Tamam. Gördüğünüz gibi Microsoft'un kendi tarayıcısını kullandığım zaman bana 2.52 megabit download hızı, 0.40 da upload verdi. Aynı şekilde Chrome kullanırken 1.76 download ve 5.3 upload, yani yükleme hızı buradan verdi arkadaşlar. İşte değineceğim bir sonraki konuda tam olarak burada devreye giriyor. Sizin kullandığınız web tarayıcılar arkadaşlar internet hızınıza etki edebilir. Kullandığınız arama motorları arkadaşlar internette gezinme hızınıza Etki edebilir arkadaşlar. Çünkü bu arama motorları ve web siteleri de bir sunucuya bağlı olarak çalışıyor. Yani ilk yapmamız gereken şeylerden bir tanesi şu. Mesela Google Chrome kullanıyorsak bakın bende birden fazla tarayıcı var. Burada Yandex var. Ben Opera kullanıyorum aynı zamanda. Firefox var benim bilgisayarımda ve burada Microsoft'un kendi web tarayıcısı burada bulunmakta arkadaşlar. Hangi tarayıcıdan daha hızlı geziniyorsanız o tarayıcıyı kullanabilirsiniz. Bakın Microsoft'un kendi tarayıcısında indirme hızı yüksekken Google Chrome kullandığım zaman arkadaşlar, Chrome tarayıcıyı kullandığım zaman burada yükleme hızının daha fazla olduğunu görmektesiniz arkadaşlar. İkinci bir yöntem olarak da şunu yapabiliriz. Bakın cihazlarımızı yeniden başlatabiliriz. Cihazlarınızın fişini çekin arkadaşlar ve açma kapama düğmelerini tıklayın. Bir 10 dakika bekleyin ve daha sonra cihazlarınızı yeniden açın arkadaşlar. İnternetinizin yavaşlaması cihazlarınızın aşırı ısınmasından veya ön belleğinin dolmasından dolayı kaynaklanıyor olabilir arkadaşlar. Yeniden başlattığınız zaman cihazlarınızı ve hafif serin bir ortama koyduğunuz zaman internetinizin hızlandığını göreceksiniz arkadaşlar. Eğer bu da mı işiniz? Bu arada şunu söylemeyi unutmayayım. Bazı arkadaşlar modemi koltuğun arkası gibi yerlere koyuyorlar arkadaşlar. Üzeri bazen örtülerle kapanıyor. Bu gibi durumlarda modemler kendilerini soğutamıyorlar arkadaşlar ve çok fazla ısınıyorlar. Isınan modemler ne yapıyor arkadaşlar? İnternet bağlantısını yavaşlatıyorlar ve sinyal kaliteniz de düşüyor. Bu arada arkadaşlar şimdi cihazımızı yeniden başlattık. Tarayıcımızı vesaire bunların hepsine değindik. Ve kablolu bağlantı kullanmayı deneyin arkadaşlar. İlk başta söylediğim gibi. Neden kablolu bağlantı kullanmayı deneyin diyorum? Diyelim ki sizin modeminizin Wi-Fi entegresinde bir problem olmuş olabilir arkadaşlar ve arada bir sinyal güçlendirici kullanıyorsanız bu arızalanmış olabilir. Kablonuzu takın arkadaşlar cihazınıza ve internetinizi bir test edin. Eğer kablolu da daha hızlı bir internet alıyorsanız ve kablosuz da çok yavaş bir internet alıyorsanız bu sefer ne yapacaksınız? Araya bir güçlendirici takmanız gerekmektedir arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar bazı arkadaşlarımız şunu diyor. Ben evin bazı noktalarına gittiğim zaman Wi-Fi hiç çekmiyor diyor arkadaşlar. Bunun için de ne yapabilirsiniz? İnternette arkadaşlar Wi-Fi güçlendiriciler var. Direkt böyle prize takılanlardan birkaç tane alırsanız evinizin büyüklüğüne göre arkadaşlar. Eğer 3+1 4+1 eviniz varsa bunlardan bir tanesi sizin için yeterli olacaktır arkadaşlar. Daha büyük bir eviniz varsa da bunlardan 2 tane almanız yeterli olacaktır. Dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi şu arkadaşlar. Kesinlikle uyuduğunuz yerlerde modeminiz bulunmasın ve gece modemlerinizi kapatmayı lütfen unutmayın. Bunlar hakkında da arkadaşlar ilerleyen zamanlarda bir video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü Wi-Fi sinyalleri hücrelerimize zarar veriyor. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken bir diğer şey ise şu. Arka planda çalışan uygulamaları kontrol etme. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Öncelikle arkadaşlar görev çubuğuna sağ tıklıyoruz ve buradan görev yöneticisini açıyoruz. Görev yöneticisini açtıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde arka planda çalışan uygulamaları bu şekilde görüyorsunuz. Onlarca uygulama var. Şimdi buradan yapmanız gereken şey şu. En sağ tarafta ağ var. Ağ bölümüne bir defa tıklayacaksınız arkadaşlar ve en çok internet kullanan uygulamaları buradan sıralandığını göreceksiniz. Mesela arkadaşlar ben şu an Google Chrome'dan ya da şuradan hayallerine gidere tıkladığım zaman bakın Direkt Chrome az sonra en üst bölüme gelecek arkadaşlar. Kaspersky da var. Buna da bir sonraki eğitimlerde değineceğim. Benim güvenlik duvarım arkadaşlar internet trafiğimi kontrol ediyor. Şimdi Google Chrome'a gelip bir aratma yaptığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi Google Chrome'un en başta çıktığını görüyorsunuz ve interneti kullandığını buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Burada baktığınız zaman arkadaşlar fazla internet kullanan eklentileri, uygulamaları buradan kaldırabilirsiniz ve internetinizi biraz hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki bağlantıları kapattıktan sonra şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bazı programların, bakın Kaspersky gibi arkadaşlar bazı virüs programlarının güvenli gezinme özellikleri var arkadaşlar. Peki bu güvenli gezinme özellikleri ne demek? Hatta şuradan kameramızı büyütelim ve bu konuya ayrıntılı bir şekilde değinelim arkadaşlar. Şimdi internette yaptığınız her şey arkadaşlar bir süzgeçten geçiyor. Kaspersky'dan arkadaşlar, Kaspersky'nin süzgecinden geçiyor ve zararlı yazılımlar arkadaşlar zararlı sayfaların engellenmesini sağlıyor. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Buradan yine ekranımıza geçiş yapalım ve Kaspersky'nin arkadaşlar buradan ağ ayarlarına bir geçiş yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki bazı ayarları değiştirerek ne yapabilirsiniz? Tabii ki de internetinizin hızını değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Cloudflare gibi arkadaşlar hızlı DNS sunucularını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu eğitimin çok uzun olmaması adına bunların hepsine ayrıntılı bir şekilde tabii ki de değinemeyeceğim arkadaşlar. Ancak internette DNS ayarları nasıl değiştirilir yazdığınız zaman onlarca web sitesinde, onlarca videoda DNS'inizin nasıl değiştirildiğini öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir diğer yöntem ise şu arkadaşlar. Buraya hemen geçiş yapalım. Bu bölümden arkadaşlar bakın Chrome'u açtığımız zaman bazı eklentiler otomatik olarak çalıştığını göreceksiniz. Bakın sol taraftaki eklentilere tıkladığınız zaman arkadaşlar buradan bazı eklentileri göreceksiniz arkadaşlar. Sizde daha fazla eklenti tabii ki de olabilir. Bu eklentileri devre dışı bırakarak da ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Tabii ki de internetinizin hızını arttırabilirsiniz arkadaşlar. Ön belleğinizi dediğim gibi kesinlikle temizleyebilirsiniz. Bakın bu anlattığım şeylerin hepsini yaptıktan sonra internet hızınız yine de artmıyorsa arkadaşlar kesinlikle şunu yapmayın. Cihazınızı sökmeyin arkadaşlar ve internetteki yok alüminyum folyo işte bağlıyorlar. Yok mıknatıs falan oraya yapıyorlar. Yani bu gibi yöntemlerin kesinlikle işe yaramayacağını arkadaşlar bilgilerinize sunarım. Ve bu bölümde şunu yapmanız gerekiyor. Arayacaksınız internet servis sağlayıcınızı. Kimse arkadaşlar mesela TürkNet'tir, Türk Telekom, Vodafone, Turkcell veya Millenicom, hangi nereden alıyorsanız veya yerel bir internet servis sağlayıcıdır arkadaşlar. Arayacaksınız. Benim internetimde böyle böyle sıkıntılar var. Bunun düzeltilmesini talep ediyorum diye bir talep formu oluşturacaksınız arkadaşlar. Ve gelip internetinizi düzeltecekler. Çünkü dediğim gibi size taahhüt ettikleri interneti kesinlikle vermek zorundalar arkadaşlar. Ve bunların büyük bir kısmı da Tabii ki de sizin cihazlarınızdan dolayı kaynaklanmıyor. Bunu da lütfen bilin arkadaşlar. Bakın bu eğitimin hepsini izledikten sonra yapmanız gereken çok önemli bir şey daha var. Aşağıdan hemen kanala abone olacaksınız ve videoyu beğenip en içten yorumlarınızla arkadaşlar veya tüm sorularınızı yorum kısmına yazacaksınız arkadaşlar. Bunların hepsini de yaptıktan sonra ne yapacaksınız? İnternetinizin tabii ki de keyfini çıkartacaksınız arkadaşlar. Ben eğitmeniniz Hasan. Bir sonraki eğitimlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.